Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın iki yüzüncü bölümüne hoş geldiniz. Hemen bir kaydediyoruz ve en son kaldığımız yerdeyiz. Ay, ay. Yanlış tuş. Askerlerimin biraz gelişebilmesi için etrafta öylece, öylesine geziyorduk. Ve Altı orada ne yapıyor acaba? Akalt'a dönmeye karar verdim şu anda. Random event'ten bir şey geldi. Bakıyorum neymiş. Ee, partim seyahat ederken Hokka topraklarının yakınlarında hmm, kütüklük ağaçla kütüklük ağaçta zengin bir ormana denk gelmişik. Yani kütüklük ağaç çıkartabileceğimiz çokça orman varmış. Ya da neyse işte kesilmeye uygun çokça ağacın olduğu bir ormana gelmişiz. Ee, on iki adamı görevlendirmişim. De, e, alabildikleri kadar almışlar. Ee, çok fazla ihtiyacım olmadığından abartmayın demişim. Ee, demircilik için yeterli bir miktarda ee, falan. Rest you can easily sell falan diyor işte. Ee, a, ağaç kesmeye gönderdiğim ekip dönmüş. altı ağaç kesmişler. altmış parça odun. altmış parça kereste altı ağaçtan. Bir şey diyeyim mi? Müthiş lan. Baya baya müthiş yani. Bak. Ee, Total Training yeteneği. Günlük dört bin beş yüz on beş puan dağıtılmış askerlere. Nişancı Hmm, hepsi galiba seviye atlamaya uygun diyor. O değil bu. Hmm, bakalım. Evet. Yükselt. Ve bir tur daha seviye yükselebiliyorlar mı? Hayır. Evet. Sipahi yükseliyor sadece. Kemankeşi şöyle alalım. Ee, piyade olan okçularımın yaylarını uzun yay yaptım. Çünkü uzun yay hasarı daha yüksek. Yani ondan dolayı. Akıncı, e, atlı okçu. Kitle bunu. Bir de son seviye askerlerin zırhları tamamen aynı. Ekstra zırh beğenmeye üşendim çünkü. Yani neden diye soranınız varsa. Ekstra zırh beğenmeye üşendim. Hepsinde aynısını seçtim durduydum en son şey yaptığımda. Çöp olan kaydımda. Seçip durmaya, beğenip durmaya gerek yok. İşte hepsini aynı olsun geçsin dediydim. Yetişebilir miyim lan acaba? otuz beş, üç buçuk, üç nokta yetişirim. Yetişemiyorum ve sıkılıyorum. Askerlerimden birkaçı daha seviye atlamış. Yükselt. Bu adam neyse.
Charge!
Şimdi benim bodyguardlarım nerede? Solak. Kaan muhafızı üç tane. İyi.
Move to enemy! Mountain archers!
Az önce altta şey yazdı. Ee, bodyguardlar komutanlarını koruyor gibi bir şey yazdı. Çok bağırıyorlar ya. Bu sevinme sesi var ya, gerçekten çok fazla. Neyse. Ee, şu ikisini kitle. Bunları gönder. Şu ikisinin kilidini aç. Başka? sekiz tane hafif eğer. Ve böylece yeniçerilerim de hazır. Her ne kadar dört tane de olsa yazırlar işte. Şimdi hızlı kayıt alıyorum. Ve Robrik. Kim lan bu Robrik? Tanımadığım kişiyi kabul etmiyorum. Şimdi Keep Your Daughter özelliği var. Lakin tanımadığım kişiye niye vereyim? Altıyı. Bu arada acaba keşke şunları bir yoldaşın ya da aile üyeni gönder gibi bir seçenek olsa şu birliklere. Jatu bu ne? Ya biraz atlas ya. Bak. Örnek alın. Akkalık'ta iş varmış. Ee, yok artık. Ha, doğru, şehirde başladım. Şehirden çıktım, bir daha şehre hiç girmedim.
Bunun tam olarak ne işe yaradığını da bilmiyorum ha. Akkalat'ta hepsi tam. Akhisar'da var. Tamam. Akkun Kalesi'nde gelişme yok. Odok'ta gelişme var. Tamam. Ee, Odok garnizonundan bir grubu. Bir dakika. Ve bunlara Petro e, devriye görev verebiliyorum. Hmm. Dur. Seviyeye göre diz. Yüksek seviyeli ve atlı birimleri alacağım sadece. Dörtten yüksek olacaklar, atlı olacaklar. Başka yok gibi. elli oldu. Dur. Şu ikinci seviyeleri bırak. Ha. E, iyi. Ben bu gardiyanlardan her yerde oluşturayım biraz biraz. iki yüz yirmi dokuz. Şöyle atlı birimleri devreye gezmeleri için seçeyim, göndereyim.
Tamam. Akhisar Kalesi kırk yedi. Burası çokmuş. Gerçi atlı birim çok yoksa yapacak bir şey yok. iki yüzden aşağı indirmeyeceğim dedim. iki yüzden çok aşağı indirdim. Neden? Çünkü burada elli beş tane adam varmış. Ha şöyle. Yeter kırk yedi kişi. Gidin. Devreye gezin. Ee, Çaykant yaptık. Odak yaptık. Hakkun Kalesi yok. Hakkun Kalesi'nden de Hakkun Kalesi'nde yeterli adam yok. Neyse. Hiç yoktan şöyle bir elli olsun. Tamam. Siz de devreye gezin. Ee, burada iş bitti. Kapan kapan. Asker alabilecek yerim yok. Bu yüzden iptal. Kenti yönet. Bu kentte yönetilecek bir şey yok. Tamam. Kaydet. Dur bir dakika.
I'm yours.
Vay be. Devriyelerim adam kıstırdı. Gusur, Toçi ve Liliara. Şimdi kim kimdi hiç hatırlamıyorum. Bu yüzden hemen hızlıca şöyle bir bakayım. Gusur. Tamam. Benim oğlanmış. Toçi. Nusu'nun oğlu. O zaman diğeri de Jatu'nun kızı. Tamam. Başlayalım en üstten. Evet. Ben bunu savaşçı yapıyormuşum.
Genelde mülkümden uzakta oluyorum. Ama Gusur'la zaman geçirdiğimde onun zekasını geliştirmeye, kurnazlığı gelişiyor böylece. İnsan ilişkilerinde gözet. Öyle hepten yoklama. Liderlik sana lazım olacak. Ve böylece biniciliği bir puan arttı. Toçi. Bu dayanıklılıktan gitmiş sadece. Neden? Mühendislik ve hekimlik. Liyari, sosyallik ve kurnazlık. Kurnazlığını biraz daha geliştir. Taktik geliştir. Demircilik dur. Vekil, mühendis, lider. Yine tamam. Yani ne diyeyim? Demirci olmak istiyorsan yoluna çık. Gerçi ben de buraya demircilikle geldim. Muhtemelen petrol, aman petrol diyorum. Devriye çıkarttığımdandır. Dur bakayım o devriyeler nasıl, biz belli bir zaman sonra mı gidiyorlar yoksa sürekli geziyorlar mı? Ya ne çok sığınak gördük ya. Doğan, ah, turnuva. Doğan o kadar sığınakları gözetme ya. Ama madem geçiyoruz şuraya bir uğrayalım. Ve saldıralım dur. Öncelikle bir hızlı kayıt alalım. Ne olur ne olmaz. Saldırıyoruz. Şimdi kimler geliyor? Kemankeşler geliyor. Ve solaklar geliyor.
yedi kişi mi? Hekimlikte puan arttım. Çift elim sonunda iki yüz elli oldu. Atletizmde üç yüz oluyor neredeyse. Şuna bak. iki yüz doksan altı. üç yüzde puan varıyor muyduk acaba? Yani perk alıyor muydu acaba? Hmm. Sanki atış serbest deyince üstte oklarla ilgili olan panel açıldı gibi gördüm. Abla ne yapıyorsun sen ya? Midesini deştik biraz. Ve burada değil. Ağır ağaçla gidelim bakalım. Haddini bildirmeye gidiyorum herifin. Son bir kişi. Bu animasyon modunu düşündüğümden daha çok hoşuma gitti ya. Dur bakayım. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Tamam. Üç kişi. Beklediğimden çok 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 az.
You, you've got quite a...
To hell with you!
Maşallahınız var ya. Solaklar.
Victory is ours!
Yes!
Akıncı gelsin bir tane. Bunların da hepsini ver. Yakın eşrafla ilişki arttı. Ve iki yüz elli oldu. iki yüzün, iki yüz elli üzerindeki her beceri puanı için çift elli saldırılarıyla, çift elli silahlarla saldırı hızı yüzde binde iki artıyormuş. Ve binde beşte hasar artıyormuş. iki yüzün üzerindeki her beceri puanı için. iki yüz ellinin. Ki şu anda hiç yok. Normalde buraya kadar gelemezdi. O, bu dörtgen. Bu beş odak puanı bile olsa buraya kadar gelemezdi. Bu da e, birkaç bölüm önce gösterdiğim neydi adı? E, A D J ile başlıyordu. Leveling gibi bir şeydi. Onun sayesinde böyle oldu. Yani puan kazanımını bayağı bir değiştiriyor diyeyim. İlginçleştiriyor. Evet. Eğer ki gelişmeye devam ederse güzel olacak. Bu arada vekilim artabilir ama niye artmıyor? Çünkü erzak çeşitliliği yok. Ne? Ambush Bandit. Paygold. Paygold? Intimidate. Bu ne demek bilmiyorum. Ama saldırın.
Aye. What have we here? There's a tax.
Random event'ten altmış tane kaydet. İşte şöyle şeyler güzel ya. Aa. <laughs> Hmm. Şurada hafif bir yükseltimiz var. Tamam. Atlı okçuları da Böyle alıyorum.
So, cavalry! Close in!
Çatışmaya gönderiyorum. Benim bodyguardlar ne yaptı acaba?
Footmen! Move to troops! Stand apart! Everyone, charge!
Oğlum bana da bırakın. Koş. Koş koş. Şunlardan birkaçını vurayım. iki yüz ellinin üzerine biraz daha ilerlesin. Nereye gittiğini sanıyorsun lan? Hiç firar yok. Müthiş. Cerrahımız sağ olsun elli dört tane baygın yaralı ele geçirdik, elli dört tanesini. Buradan bunu bırak. Bir de ee, bir tane bundan bırak. Evet. Ve yirmi yedi dakika olmuş bu bölümde. Ee, bu bölüm ne yaptık? Devriye. Hı. Devriye isimli iki yüzüncü bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.